Fehcur. Yani toplumun sana yüklediği, bindirdiği o yargılardan, değerlerden, normlardan önce hicret et.
Fehcur hicret et emri yani, değil mi?
Fehcur hicret et. Fehcur ilk Hazreti Peygamber'in iki hicreti var diyoruz. Hep bizim konuştuğumuz Mekke'den Medine'ye hicretidir.
Medine.
Hı hı. altı yüz yirmi iki yıllı hicret. Fakat önemli olan bedensel hicrete imkan verecek zihinsel bir hicrete sahip olmak. Hmm. Önce zihinsel bir arınma yaşamanız lazım. Biz buna bir anlamda e, psikolojide kullanılıyor. Hatta Aristo'ya kadar gider bu kelime. Aristo'da ilk görüyoruz. Trajedyada kullanıyor. Katarsis kelimesi.
Katarsis.
Katarsis. Katarsis boşaltım demek. Mesela psikoloğa gidiyorsunuz, yarım saat konuşuyorsunuz. Konuşmak sizin zihninizde aslında olmaması gereken düşünceleri oradan uzaklaştırmak. Hmm. Ya da a, diyelim ki bir ultrason çekileceksiniz, vücutta boşaltılması gereken yerler var. Buna da katarsis deniyor. Hmm. Boşaltıyorsunuz, bir rahatlama sağlıyorsunuz. İktisadi terim olarak kullanırsanız ikame diyelim. Yani bir şeyi atacaksınız ki bir boşluk oluşsun ki onun yerine bir şeyi ikame edebilelim.
Yerine başka bir şey
Ya da bir şey ikame edecekseniz dediğim gibi bir şeyi atmanız gerekiyor.
gerekir.
Hazreti Peygamber buna Hazreti Peygamber'in zihninde bu rüczlerin var oldu. Yani atalardan, Arap toplumundan, cahiliye kültüründen, zihninde, kalbinde neyse var olanlar bu hale Kur'an-ı Kerim dalalet hali diyor. Dalalet. Hmm. Fevecedeke dalen.
Dalen.
Seni dal olarak buldu. Ne demek? O kadar çok şey var ki zihinde. O kadar çok şey var ki yüklenmiş. Ya bilgisayarı düşünün, ekran masaüstü o kadar dolu ki açtığınız zaman zavallı normal işleyişe geçene kadar bayağı bir dönüp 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 duruyor. Hadi kardeşim çabuk falan diyoruz ya. <laughs> Orada da zihinde o kadar çok şey var ki hangisi öncelik sırası, sonrası, doğrusu net değil. Bunun ortadan kaldı.
Dalalet hali bu yani.
Dalalet hali bu. Hidayet fevecedeke dallen feheda.
Feheda.
Hidayet hali de artık gidecek yolu tam görmüş, etmiş, doğrusu yanlışı netleşmiş, bilgisel bir kelimedir hidayet. Hı hı. Artık kesin bilgili hale geldi demektir. Hı hı. Bizi